yirmi beş gram proteinli kahvaltı. Sporcu çorbası hesabı.
Yiğit Allah alsın seni.
Neredeler?
Bu benim şimdi.
Ne yapacağız?
Ronaldo tıraşı istiyorum abi. Hayır, direkt Cristiano Ronaldo tıraşı.
Direkt şurası kalacak sadece. Her tarafı sıfır vuracağız.
Eski Ronaldo.
Aynen.
Tamam o zaman. Hangileri?
Siz kendinizi nasıl yaptınız? Gene aynı modda çekiyor makarna abi.
Mahallenin sütçüsü geldi. Evet. Bir de tatlı kadın sesi yapmış.
Öf öf öf.
Ulan ben arkadan geleni bizim kaleci sandım ha. Ben o arkadan geleni...
Vardayız arkadaşlar.
Hayır bak şimdi bu adamın e, arka eli baksana bu adamın neresinde baksana.
Doğru, offside olabilir.
Baksana
Abi niye Kumandayı niye
Mandayla ölçüyor abi.
Oğlum vardı ya.
Şimdi gel baba bak.
Mezuro yok mu mezuro?
Abi sen gerçek bakayım tamam olsa.
Gerçekten değil mi?
Cartier shades, no Ray-Ban, bitch, I'm murder. Fuck you mean Rain Man.
Oğlum yorgunum birader, yapmayın, dokunmayın bana ya. Dokunmayın ya. Kan.
Bu adam var ya mezba gibi diş doğuruyor, ağız doğuruyor, ağız. <laughs> Böyle bir diş doktoru.
Oğlum ben.
Kas.